Hocam şikayetim omuz ve sırt ağrıları, dinmeyen ağrılarım var. Bunun için ne gibi yöntemler uyguluyorsunuz?
Şimdi omuz ve sırt ağrılarında önce direkt benim bu ağrım var, hemen şu tedaviyi yapalım dersek çok büyük hata etmiş oluruz. Öncelikle burada problemin çözülmesi gerekiyor. Yani senin omzun ve sırtın acaba neden ağrıyor? Acaba bir iç organ kaynaklı sırta yansıyan ağrı mı yaşıyorsun? Ya da kamburluğun mu var? Kasların mı spazma girdi? Çok stresli bir insan mısın? Veya bir fıtık problemimiz mi var? Önce buna bakılması gerekiyor. Ama genel şöyle bir toparlayacaksak boyun ve sırt ağrılarını en sık görmüş olduğumuz durum miyofasyal ağrı sendromudur. Bu durum da çok fibromiyalji ile karıştırılır ama fibromiyalji gibi vücudun genelinde olmaz. Daha çok boyun ve sırt bölgesinde olur. Burada özellikle egzersizin çok büyük bir kıymeti var. Manuel terapi uygulamalarıyla bu bölgedeki kaslar elimizle gevşetilerek burada rahatlama sağlanabiliyor. Yine burada torakal bölge dediğimiz sırt bölgemizdeki omurgalara uygulanan ufak itişlerle de sempatik sinir sistemi dediğimiz sinir sisteminin regülasyonunu sağlayıp ağrı yönetimini daha iyi bir şekilde yapmanızı sağlıyoruz. Sağlıklı günler.